Olayda tecrübesi olanın lafına güveneceksin arkadaş. Birçok kişi bana paranı idareli kullan, gereksiz yere harcama çünkü ileride mülk satın almak için lazım olacak dediğinde ben de zaten harcayacak bir yer yok ki salla gitsin, silah alınca bitmez herhalde diyerek abandım tüfeklere, çelik yeleklere. Sonuç, Malibu kulübünü alabilmek için elli bin dolardan fazla açığım var. Vice City'de önceki bölümlerde. Merak etmeyin, bu seferki önceki bölüm kısmını fazla uzatmayacağım. Çünkü yaptığımız görevler çok detaylı ve hikayeyi etki eden türden değildi. Öncelikle telefonunu aldığımız adamı öldürdüğümüzü öğrenen Kübalı dostumuz Umberto için bir dizi görev yaptık. Ardından bizi hipnoz edip kukla gibi yönlendiren Haitili Paulette teyzemizin görevlerini hallettik. Böyle üç beş cümlede anlattığıma bakmayın tabi. Bunların bazıları defalarca denediğim zor görevlerdi. İzlemek isterseniz şu sağdan açılan karta tıklayabilirsiniz. altıncı bölüme geldik. Ben böyle Kübalı olsun, Haitili olsun haritadaki tüm görevleri çatır çatır yaparken önemli bir detayı unutmuşum. Vercetti konağının görevleri kalmış meğer. Tommy konağa gittiğinde Lance'i bar kısmında keyif çatarken buluyor. Önceki bölümlerde karşılaştığımız haraç problemi hala devam etmekte. Lance ödeme yapmayı reddediyorlar ama ben hallederim deyince Tommy sinirleniyor. Bu mu lan senin halletmek dediğin diyerek adamların önünde Lance'i bir çocuk gibi azarlıyor. E hak etti mi? Hak etti. Ortada bir problem var, sen gelmiş içki içiyorsun. Tommy tamamen bir iş adamı. Kimseye iyi davranma, iyi geçinme zorunluluğu yok. Adamın tek bir derdi var. Sonny'e parasını ödemek ve Vice City'yi ele geçirmek. Gerçi iki dert oldu ama. Yanımıza aldığımız adamla araca atlıyor, haraç vermeyi reddeden restorana gidiyoruz. Kapıda iki koruma var. Hiç uğraşmaya değmez diyerek adamları böcek gibi eziyor, mekanın sahibiyle konuşuyorum. Adamın tuzu kuru tabii. Beni D B P güvenlik koruyor diyor. İyi madem, biz de onu ortadan kaldırırız, tekrar bize haraç vermeye devam edersin diyerek bu elemanları bir güzel haşlıyorum. İki tanesi motorla kaçıyor ama dert değil. Tam ezeceğim derken kıvrak zekalarıyla sağa atlayıp bana P U B G numarası çekiyorlar ama nafile. Hazır buradayken bir de telefon görevi mi yapsak? E yapalım madem. Ama önce Lance'in yine mızmızlanmasını dinleyeceğiz. Vay efendim sen bana hakkımı vermiyorsun, sen beni küçük düşürüyorsun. Tommy de diyor ki hata yapıyorsun bak, ne bekliyorsun ki? Ben de aynı haltları yesem bana istediğini diyebilirsin. Ama bu Lance'e abisi de böyle davranıyormuş zaten. Bir mallıklar var bu Lance'te ama hadi bakalım. Bak Lance, seni uyarıyorum diyerek telefonu kapıyor, diğer telefonu açıyoruz. Bu çağrılar doğrudan Bay Teal'a geliyor. Yani telefonu aldığımız şefin ta kendisi. Bir dizi suikast görevleri. Pizzacı adamın dağıtımını bitirmeden öldürmemizi istiyor. Burada diyebilirsiniz ki bu adamın suçu ne? Tek görevi pizza dağıtmak. Ben de öyle düşünüyordum ama o dağıttığı şey pizza olmayabilir hani. Dondurma kamyonu görevinde daha iyi anlayacaksınız. Adama çarpıp yerdeyken tarayarak bu kolay görev sonrası hak edilmiş beş yüz doları cebe indiriyorum. Az önceki azarların etkisi geçmiş olmalı ki Lance yine bir hatanın ortasında kalıyor. Bu adamın A V M'de bir mekanı patlatması lazımdı ama zamanlayıcı mı ne bozulmuş. Bahane de hep hazırdır zaten. Şimdi mekan polis kaynıyor. Tommy öyle iş bitirici bir adam ki biz gidip patlatalım diyor.
Lance'in ne yapacaksın mekan polis kaynıyor demesine karşılık e biz de polis olarak gideriz diyecek kadar pratik zekalı bir adam. Bu görev için polisleri yemleyip garaja çekmeniz gerekiyor. Bunun en kolay yolu birkaç yayayı ezmek. Şimdi fazla da abartmayalım, hani üç yıldız polise gerek yok. Garajın önünde biraz daha katliam yaparak polis dostlarımızı bekliyorum. İstemediğin anda polis tepene biner, ihtiyacın olduğunda onlarca insanı öldürürsün, bir polis bile gelmez. Sonunda iki polisi de garaja çekerek bir güzel dövüyor, üniformalarını alarak alışveriş merkezine gidiyoruz.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Tommy zamanlayıcıyı ayarladım. beş saniyemiz var dese de F P S limiter'dan dolayı bomba anında patlıyor. Siz de beş yıldız polisle buyurun cenaze namazına. Patlak tekerleğimle konağa ulaşmaya çalışırken köprüde aldığım darbeyle suyu boyluyorum. Önce Lance, ardından Tommy ölüyor. Oyunun eski ve tahmin edilemez mekanikleri polisten kaçmayı gerçekten zorlaştırıyor. Polislerin dikkatini çek, üniformalarını al, bombayı elle patlat derken bu görevi tam üç kez deniyorum. Konak görevleri tamamlandı. Artık burası günlük beş bin dolar gelir elde edecek. Bu paranın benim için önemini birazdan anlayacaksınız. Oyunumuzu kaydedelim ve devam edelim. Yine bir Lance telefonu ve bu seferki öyle anlamsız ki nasıl anlatacağımı bilmiyorum. En iyisi siz doğrudan dinleyin.
But you don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Bu arada yorumlarda konağın altındaki silah ve çelik yeleği söylemeniz çok iyi oldu. Bunun için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi haritada başka görev kalmadı ve oyunu bitirmek için kesinlikle almanız gereken iki ana yer var. Bunlardan birisi Malibu, diğeri basımhane. Malibu yüz yirmi binden satılıyor. Yani altmış bin eksiğim var. Para kazanmanın bildiğim tek yoluysa görev yapmak. Bu yüzden telefon görevlerine gidiyorum. Karıyı harca. Hedefimiz bir kuyumcudan çıkacak ve kaza süsü vererek onu öldürmemiz gerekiyor. Yani aracı patlayana kadar çarpacaksınız. Silah kullanmak yok. İyi de bunu yaparken hiç mi görgü tanığı olmayacak? Adli tabip hiç mi anlamayacak hani biri bu araca defalarca çarpmış bu kaza değil diye. Neyse sorgulamayalım, keyfimize bakalım. Kadına her çarptığımızda yazılmış olan tek repliğiyle yani oh my god, oh my god ile bizden kaçarken biz de ardı ardına vuruyoruz aracına.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Tam patlarken kadın arkamdan gelmeye devam ettiği için yeterince uzaklaşamadım ve görev başarısız oldu. Bu sefer aradaki mesafeyi açarak iki bin dolarımı alıyorum ama hala çok fazla açığım var. Sıradaki telefon görevimiz banka soymayı planlayan bir grup çete üyesini öldürmek. Bunlardan bazıları işçi kılığında, bazıları ise tatil yapıyor. Neyse ki ihtiyacımız olan silah ve aracı görev temin ediyor. bir, iki, üç derken oyunun en güçlü pompalısına sahip adamı araçtan iniyor ve beni yerden kaldırmayan King kombosu gibi tek vuruşta hallediyor. Ben bu oyunu cidden kötü oynuyorum herhalde. Vice City'nin haritası San Andreas'e kıyasla küçük. Yani verdiği süre gani gani yetiyor.
dört bin dolarla bu görevi de tamamladık ama hala eksiğim var. Ne yapacağım şimdi ben? İnternetten biraz araştırdım ama tüm yöntemler hile içeriyor. Yok polis aracı al, garaja sokup Big Bang yaz, hepsi patlasın, böyle böyle para kas gibisinden. Ama bir yöntem hariç. Çılgın koniler. Otoparktaki bu aracı aldığınızda konileri devirmeden beş kontrol noktasından geçip önceki rekorunuzu kırarsanız verdiği parayı ikiye katlıyor. Bunun taktiği de şöyle. Rekorunuzu sıfıra yakın tutuyorsunuz. Yani önce sıfır saniyede bitiriyor, ardından sıfır nokta beş, bir, iki, üç diye arttırarak verdiği parayı katlıyorsunuz. Böylece iki yüz, dört yüz, sekiz yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz, altı bin dört yüz, on iki bin sekiz yüz dolara alsam da artık süreç mi sıfırlandı bilmiyorum ama sonrakinde iki yüz dolar verdi. Ya ben yanlış yaptım ya da bunu Definitive Edition'da patchlediler. Bu arada tekrar başlamak için aracı her seferinde ilk bulduğunuz yere park etmeniz gerekiyor. iki yüz iki yüz bir yere varamayacağım diyerek bu yöntemi kullanmaktan vazgeçiyorum. Hala otuz bin dolar açığımız var. Bari gidelim de telefon görevlerini yapalım. Bu görev için otların arasına saklanmış tüfeği alıp kadını izliyor, ardından konuştuğu kişiyi vurarak çantasını alıp teslim ediyoruz. Ama iki yıldız polis olmasına rağmen üzerinde ateş eden adamların bulunduğu şu araçlar var ya, ah o araçlar her seferinde beni öldürmeyi başarıyorlar. Artık pes ettim. Malibu kulübünü alamıyorsam başka mülkler alırım diyerek Cherry Popper'ı aldım. Yani dondurmacı. Buranın yöneticisi bebekleri ve çocukları sevmediğinden bahsederken Tommy'nin madem sevmiyorsun neden onları mutlu edecek ürünler satıyorsun sorusuna karşılık diyor ki burası bir paravan şirket. Biz aslında süt ürünleri satmıyoruz. Hani başka şeyler satıyorlar el altından, anlarsın ya. İşletmelerin para kazanabilmesi için görevlerini tamamlamanız gerek. Bunun tek görevi var ama çok zorlandım be. Dondurma aracına biniyorsunuz ve belli bölgelere giderek satış yapıyorsunuz. Oyun ne kadar satış yapmanız gerektiğini belirtmiyor. Küba ve Haiti bölgelerine giderseniz size ateş açıyorlar. Malum ikisiyle de düşmanız artık. İnsanların yanına park edip müziği çaldığınızda müşteriler geliyor. Ne kadar satış yaparsanız polislerin dikkatini o kadar çok çekiyorsunuz. Bazıları diyor ki elli satış yeterli. Bazıları altmış diyor. Emin olamadım bir türlü, satabildiğim kadar satıyorum. Şu sinir bozucu müziği duymaktan gına geldi. Çok iyi satış yaptığım için polis yakalıyor ve baştan başlıyorum. Oyun boyunca abartısız söylüyorum, en çok denediğim görev bu oldu. Aracım defalarca patlasa da en sonunda elliyi tutturdum ama emin olamadım. altmış yapayım garanti olsun derken yine bir polis geliyor ve tüm emeklerim çöpe gidiyor. Bu saçma şey için bu kadar uğraştığıma cidden inanamıyorum. Sonradan taktiği çözdüm. Bir yıldız polis olunca satış yapmayı bırakıyor ve saklanıyorum. Fazla göze batmadan bu şekilde yavaş ama istikrarlı ilerlemek en iyisi. Hatta aracı boyatmak da bir seçenek. Yarım saat uğraşın ardından elliyi bularak araçtan iniyor ve görevi tamamlıyorum. Burası artık günlük üç bin dolar kazandırıyor ama hala paraya ihtiyacım var. Sürekli kayıt alıp zamanı ilerleterek parayı toplayayım diye düşündüm ama işe yaramadı. Taksiyi de alalım madem. Buranın başındaki kadın şirketin mafyalar tarafından el değiştirmesine o kadar alışkın ki oldukça rahat tavırlar sergiliyor. Sen rakip taksileri halledersin, bizi beladan korursun vesaire vesaire diyor. Hemen görevlere başlıyorum. Starfish adasından üst düzey bir müşteriyi almaya giderken rakip taksi geliyor ve müşterimi kapıyor. Bu taksilerin böyle yapmalarına şaşırmıyorum. Adamlar para kazanamıyoruz diye Uber'i yasaklattı. Otogara giden servisleri kaldırttı. Aracı ters çevirip müşteriyi geri alıyor ve gideceği yere bırakıyorum. Hazır havalimanına gelmişken şu telefon görevini de tekrarlayayım dedim ama o ajanlar, ah o ajanlar. Taksi görevlerinden devam. Şehrin genelinde müşteri kaybediyoruz. Çünkü rakip taksinin çok fazla aracı var. E bize de bunlardan üç tanesini oyun dışı bırakmak düşüyor. Artık taksi krallığına bir adım daha yakınız. Bayan Cortez özellikle bizi istiyor. Yani Mercedes. Allah Allah, ne işi olur ki burada diyerek kendisini almaya gidiyor. Büyük bir sürprizle karşılaşıyorum. Tam altı tane taksi regular show bölümü gibi giriş yapıyor ve üzerime doğru sürüyorlar. Oyun süre bitene kadar hayatta kal diyor. Ben de aynen öyle yapıyorum. Çıkıyorum ulaşamayacakları bir yere, bekliyorum sakince. Süre dolunca boss taksi geliyor. Sürücüyü öldürdükten sonra mekanımız artık beş bin dolar gelir elde etmeye hazır. Her gün bunları toplayarak paramı yüz yirmi bine çıkartmayı umuyorum. Haritada waypoint sisteminin olmaması çok kötü ve alacağınız yeri önceden göstermiyor. Bilerek zor olsun diye mi yapılmış yoksa yapılmamış mı bilmiyorum. Biraz taksi görevi yaparak para kazanmayı umdum ama çok az para verdiği için bıraktım. Hani görevlerin çeşitli ödülleri olur ya, paramediği yaparsanız sınırsız koşma, pizzacıyı yaparsanız can artışı gibisinden. Taksinin ödülü ise taksiyi zıplatabilme ve yüz müşteri taşımanız gerek. S**tim böyle işi diyerek tersaneyi satın alıyor, oranın görevini yapmaya başlıyorum. İçerideki elemanlar San Andreas'ten tanıdığımız Dwayne ve Jethro'ya çok benziyor. Burası da oyunun başında anlaşmamızın baltalandığı yer. Bunlar da R T X yansımalar. Tabii yersen. Süre dolmadan tüm paketleri toplarsanız tersane günlük iki bin dolar gelir elde ediyor. Hay s**tim ya. Bin bir çabayla da olsa telefon görevini de yapmayı başardım. Ama hala para olarak çok eksiğim var. Oyunun başında Mercedes'i bıraktığımız striptiz kulübünü de alıyorum. Buranın gelir elde edebilmesi için özel danslara üç yüz dolar harcamalısınız. beş dakikası beş dolar. Yani gerçek dünya saatiyle beş saniyede beş dolar. Bunu yaptığınızda kulüp günlük dört bin dolar kazanıyor ve sahibi olduğunuz için özel bir dans alma şerefine erişiyorsunuz. Bu kadın çok daha güzel ve egzotik. Böylece bir bölümün daha sonuna geldik sevgili G T A dostları. Mülk görevlerini tamamlayıp para peşinde koşturduğumuz bir bölüm oldu ama keyifliydi. Almamız gereken beş yer kaldı. Araba galerisi, film stüdyosu, basımhane, Malibu ve Phil'in mekanı. Sonraki bölümde parayı toparlayıp bunların görevlerini yapmayı umuyorum. İyi bir oynayışla sonraki bölüm final olabilir. Olmazsa iki bölüm daha sizlerle olacağım. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Maddi destek olmak isterseniz kanala katılabilir ve beğendiğiniz videoları sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.